Herkese iyi akşamlar. Cumartesi günü kripto paralara hafta sonları olarak özellikle ayırdığım bir gündü. Cumartesi gününden de güzel bir çalışmayla umarım size de faydası olacak bir video hazırlarız. Çünkü amacım şu anda uzun bir ara oldu. Bu aranın içerisinde daha çok forex piyasalarında dolar, petrol ve altınla ilgili olan çalışmalar ağırlıktaydı. Sebebi oradaki yani forex piyasaları üzerindeki çalışmalarda hem kar amacı ve hem de getirilerinin yüksek olduğu bir piyasaydı ve gelişmeler de önemliydi. Özellikle Amerika tarafında açıklanan veriler, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen verilerle beraber ham petrol stoklarını etkileyen açıklamalar da olmuştu. Bu nedenle forex tarafında biraz daha ağırlıklı çalışma vardı. Şimdi kripto tarafına bakacak olursak, kripto tarafında özellikle şu an itibariyle %2 seviyesinde Bitcoin'de bir hareket var. Bitcoin tarafında da tabii hatırlanacağı üzere bazı gelişmeler vardı. Bunlar El Salvador ve Ukrayna ile ilgili gelişmeler para birimleri olarak kabul etmesinden sonra tabii Twitter üzerinde de çıkan bazı haberler vardı. Özellikle sadece Twitter değil de başka sosyal medyalarda da sosyal medya üzerinde de çıkan haberler vardı. Bu nedenle de buradaki haberlerle beraber Bitcoin tarafında hem gelişmeler hem de geri çekilmeler biraz da sert oldu. Şimdi Bitcoin'le başlayalım ve birkaç tane de bizim özellikle baktığımız kendi portföyümde olan kripto paralar vardı. Bir de onlara bir göz atalım derim. Öncelikle Bitcoin tarafına bakacak olursak Bitcoin'de görüldüğü üzere hep 50.000 seviyeleri ve bunun üzerinde kalırsa, yani 45.000'le 40.000'le ve 45.000 seviyelerin üzerinde kalması halinde yukarıdaki atakların 50.000 ve onun da üzerinde de 52.780 seviyesine sürekli direnç bölgesi olarak test edeceğini ve burayı görme ihtimalinin yüksek olduğunu dile getiriyorduk ve şöyle söyleyeyim, ikili dip formasyonundan sonra yukarı yönlü ataklarda da en son bir geri çekilme oldu ya da o da 7 Eylül tarihinde. Şimdi teknik açıdan bakacak olursak buradaki seviye yani 47.723 seviyesi önemli. Çünkü gördüğünüz gibi 47.000'li seviyeyi burayı birkaç defa test etti, yukarıda kaldı, aşağı indi falan. Yani bu şu anda birkaç defa test edilen bir bölge olduğu için 47.666, 47.670'li seviyeler önemli direnç bölgesi. Bu seviyeyi yukarıya doğru kıracak olursa bir sonraki hedef özellikle ara direnç bölgesi olarak 49.500 ve yukarıda da 52.836 seviyeleri görünecektir. Bu seviyenin üzerinde de sonrasında en önemli seviye yukarıda 54.000 ve 55.000'li seviyeler. Ancak geri çekilmeler olması halinde birinci destek bölgesi 44.850 ve burayı da kıracak olursa aşağıda da yine şurası yani 42.610 seviyeleri önemli destek bölgesi haline gelecek. Bu nedenle de buradaki seviye yani şu anki işlem gördüğünüz gibi 47.600'lü 47.700'lü seviyeler önemli destek ve direnç bölgesi halinde. Ve kripto paralarda özellikle Bitcoin'in etkisiyle beraber diğer kriptolarda da kendi iç dinamiklerine göre bir geri çekilmeler yaşandı. Ve onlara da bir bakalım derim özellikle ama Bitcoin tarafındaki gelişme bu ve bu gelişmede ülkelerin kripto paraları ve Bitcoin'i de kendi paraları yani para birimleri olarak kabul etmesi, regülasyonlarının yani kripto paralarla ilgili denetleme ve düzenleme ile ilgili çalışma esaslarının belirlenmesiyle ilgili güzel haberler gelmeye başladıkça yine kripto paralarda yükselişler devam edecektir. Sonrasında Ethereum tarafına bakalım ki Ethereum'da diğer önemli kripto paralardan bir tanesi ve şu anda da 3432 seviyesinden fiyatlanıyor. Burada da en önemli seviye her seferinde söylüyordum buradaki yani videolarda görüldüğü üzere 3358 seviyesi önemli direnç bölgesi halinde diye söylemiştim ve bu bölgenin yukarıya kırılması halinde yukarıda da 3700'lü seviyeler ve geri çekilmelerde özellikle 3029, 3020'li seviyeler önemli destek bölgesi diye sürekli söylüyorduk ve şu anda da görüldüğü üzere 3345 seviyesi önemli destek bölgesi ve burayı yukarı doğru kıracak olursa en önemli seviye şu anda 3600 seviyeleri. 3600'ü kırarsa yukarıda bir sonraki direnç 3780'li seviyeler ve bunun da üzerinde 4349-4350 seviyeleri karşımıza çıkacak. Şu anda yükselen bir görünüm halinde yine Bitcoin'deki gibi ikili dip seviyesinden sonra yukarı yönlü bir atak var ve yine aynı şekilde 7 Eylül'de kripto paralarda özellikle Bitcoin ve Bitcoin'de gelişen haberler diğer kripto paraları da etkilediği için Ethereum'da da 7 Eylül tarihinde bir geri çekilme oldu. Sert bir geri çekilme oldu ve şu anda ufak ufak kendini toparlamayla ilgileniyor açıkçası ve yukarıda dediğim gibi bu seviyeleri yani 3600'lü seviyeleri direnç bölgesine kıracak olursa yukarıdaki seviye 3700-3800 seviyeler. Ama bu bölgenin aşağısına gelecek olursa özellikle yine yatayda bir hareketlenme devam edecektir. Ve eğer aşağı yönlü hareketlerde kıracak olursa 3029 aşağıya kırarsa biraz daha sert bir geri çekilme ta ki 2813'lü seviyelere kadar geri çekilme yaşanır Ethereum tarafında. Şimdi Ethereum tarafından sonra da özellikle sırayla bir gidelim. Doge dediğimiz Doge bir yeni işleme girenlerden bir tanesi de hatırlarsanız Elon Musk'ın da Doge ile ilgili kendi elinde bulundurduğu kripto paralardaki diğer bir para birimi olduğunu söylemişti ve şimdi Doge'la ilgili olarak şöyle bir kısaca destek ve direnç bölgeleri olarak daha önceki videolarda belirlemiştim. Yine ikili dipin içerisinde yatay bir konsolide bölgesi var ve özellikle burası yani 0.2845 seviyesi önemli destek ve direnç bölgesi halinde şu anda. Ve en son yanılmıyorsam bu da 7 Eylül tarihinde ve 7 Eylül tarihindeki geri çekilmeden sonra şu anda yukarıya doğru bir toparlama pek görülmedi. Bir miktar yukarı doğru alıcılı ataklar olsa bile yani şu seviye özellikle 0.26'lı seviyeler şu anda kırılmadı. Yukarı yönlü eğer 0.26 seviyeleri yukarı doğru kırılacak olursa sonraki direnç bölgesi 0.28 ve onun da üzerinde 0.33'lü seviyeler önemli direnç bölgesi haline gelecek ama geri çekilmeler de özellikle şu bölge yani 0.22 0.23 seviyeleri önemli destek bölgesi halinde. Burayı da kıracak olursa aşağıda bir sonraki seviye geri çekilme 0.16 seviyelerine kadar geri gelebilir. Bu nedenle de özellikle bu yatay bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Hani eğer özellikle stop loss'lu çalışma durumuna dikkat edilirse, yani yaklaşık olarak 0.21 ile 22 seviyeleri aşağı yönlü kıracak olursa geri çekilmeler sertleşebilir ama yukarı yönlü ataklarda özellikle bahsettiğim gibi 0.26 seviyeleri, 0.25-0.26 seviyelerini yukarıya doğru kırmadığı sürece yatayda bir hareketlenme devam eder. Ama yukarı yönlü ataklarda 0.26'yı kırarsa dediğim gibi bir sonraki seviye hemen şurası 0.28 ve sonrasında yukarıda 0.33'lü seviyeler karşımıza çıkacak. Doge için sonrasında şuraya bir bakalım. Hemen onun da bir farklı demeyelim de karşıt olarak çıkan Shiba. Burada daha önceki yani 7 Eylül tarihinde çok da büyük bir şey yok, etkilenme yok. Yani geriye doğru çekilmeler oldu ama şöyle söyleyelim, en düşük seviyesini gördü. En düşük seviyede 0.051'e kadar geri geldi. Artık sıfırları da saymıyorum. Ama sonrasında yukarı yönlü ataklarda özellikle dün en yüksek seviyesinde 4 tane sıfırdan hatta 5 tane sıfırdan sonra 95'i gördü. Şimdi Shiba'da yatay bir hareket var. Gördüğünüz gibi burada en önemli seviye şu anda burası. Yani kaç tane sıfır? 4 tane, 5 tane sıfırdan sonra 98. Eğer burayı yukarı doğru kıracak olursa ivmenin biraz daha sert gitmesini beklerim. Ki özellikle şu bölgeler yani 0.119 seviyelerine kadar gerilmesi, yani yukarı doğru çıkmasını beklerim. Çünkü uzun bir zamandır yatayda devam eden bir kripto para birimi. Yukarı yönlü ataklarda dediğim gibi özellikle eğer 0.5'ten 0'dan sonra 95'i kırar ise yukarıda dediğim gibi 122'li, 117'li, 122'li seviyeleri test edeceğini düşünüyorum. O yüzden Shiba tarafında da dikkat etmekte fayda var. Ama geri çekilmelerde de özellikle 0.51 en düşük seviyesi. Burayı da tekrar aşağıya doğru, yani kripto paralarda çok büyük bir haber gelmezse aksi yönde tekrar aşağıya test edeceğini kolay kolay düşünmüyorum. En düşük seviyelerini gördü çünkü. Shiba'dan sonra da özellikle Polkadot var. Polkadot için de bir bakalım. Burada da yine her kripto para birimi gibi, yani yine 7 Eylül'de Polkadot'ta da bir geri çekilme oldu ama şöyle yukarı yönlü ivmesini henüz aşağıya doğru kırmadı. Yani yükseliş içerisinde, hala yükseliş trendinde ve özellikle %100'ünü, yani ben en sonki çalışmada şuradan almıştım. Yani neresi o da yaklaşık olarak 26'lı bölgelerden almıştım. Şimdi Fibonacci seviyesini çalışmıştık ve bu seviyenin de üzerine çıktı açıkçası. Bunu biraz daha genişleterek, yani şuradaki seviyeden alıp okuyacak olursak teknik analizde gördüğünüz gibi burada da yine önemli bir, şöyle biraz küçültelim. Önemli bir direnç ve destek bölgesi 0 %61.8 içerisindeki, bakacak olursak bu seviyeyi gördüğünüz gibi genelde %61.8 üzerinde geriye yönlü, yani şu taraflarda da aynı seviyeler üzerinde destek ve direnç olacak şekilde hareket etmiş görüldüğü gibi. Şimdi burada da bir V oluşumu içerisinde görünüyor ve bu V oluşumu da eğer yukarı doğru tamamlanırsa büyük ihtimalle zirveye oynayacağını düşünüyorum. Şimdi %61.8 dediğim seviye 34.75'li seviyeler. Bu seviyelerin üzerinde, yani buralarda bir dalgalanması var konsolide bölge olarak. Eğer burayı kıracak olursa yukarı yönlü ataklarda özellikle beklediğim seviye şurası, yani 38.21'li seviye ara direnç bölgesi. Burayı kıracak olursa da yukarıda 41.67, 41.68 seviyeleri önemli direnç bölgesi haline gelecek. Ama geri çekilme olması halinde Fibonacci %50 seviyesi, yani 30.117 seviyesine kadar geri çekilme ihtimali var. Ve burasını da aşağıya kırarsa bir sonraki ara direnç bölgesi de hemen aşağıda bulunan 27.43'lü seviyeler önemli direnç, pardon, destek bölgesi haline gelecek. Ama yukarıda dediğim gibi yukarıda en önemli seviye benim için şu anda kırılması gereken, geçilmesi gereken seviye 38.21 ve bu seviyeyi kırarsa yukarı yönlü 41.43 seviyeleri önemli direnç bölgesi haline gelecek. Polkadot'tan sonra da hemen arkasında bizim bir de Augur'umuz vardı. Hatırlanacağı üzere Augur'da da yatay bir konsolide bölgesi olduğunu söylemiştim. Bu yatay, hemen şu trendi bir silelim.
Kaydedelim bunu. Şimdi yatay bir konsolide bölgesi var demiştim. Bu seviyenin de geçtiği yer yaklaşık olarak 23.84 seviyeleri ve bu seviyeyi eğer aşağıya doğru sert bir şekilde kırılmazsa ki birkaç defa gördüğünüz gibi denemelerini yaptı. Yani birinci seviye burası. Hemen şunun tarihine bakalım. Bir 2 Ağustos'ta. Sonrasında 7 Eylül'de, hemen 7 Eylül'den sonra bir miktar geriye çekildi ama sonra toparlandı. Ardından 13 Eylül'de bir denemesi var. Sonra yukarı doğru yine atakları görüldü. Yani en önemli seviyelerden bir tanesi burası. Yaklaşık olarak 23 şöyle bakalım bir daha 23.90'lı bölgeler. Şimdi 23.90 seviyesini, desteğini aşağıya doğru kırmadığı sürece yukarıda da Fibonacci %38.2 seviyesi, yani bizim 26.12 seviyesine denk geliyor. Gördüğünüz gibi burada genelde fiyatlar 26.12 seviyesinde dalgalanmış, yukarı çıkmış, aşağı inmiş ve bu seviye önemli bir destek bölgesi. Ve bu desteğin üzerinde tutunduğu sürece yukarıda özellikle 31.25'li seviye önemli direnç bölgesi haline gelecek. Birincisi, bu seviyeyi kırmadığı sürece yukarı yönlü genelde buradaki bir konsolide bölge içerisinde devam edecektir. Eğer bu seviyeyi yukarı doğru kırarsa, yani bu seviyeden kastım Fibonacci %50 seviyesi 31.15 seviye. 31.25 seviye. Bu seviyeyi yukarı doğru kırarsa deneyeceği bir diğer bölge, direnç bölgesi 36.151 olacak. Ama aşağı yönlü geri çekilmelerde de özellikle 23.85, 23.90'lı seviyeler, yani şu beyaz çizginin desteğin olduğu yer burası bir şekilde aşağıya kırılırsa geleceği bölge açıkçası şuralar olur. Yani yaklaşık olarak 21.60'lı seviyeler olur. Bu nedenle de buradaki bölge, yani burayı da hemen şöyle bir çalışma penceresi içerisine bir alalım. Şöyle yapalım. Dikdörtgenli. Şu bölge özellikle önemli bir konsolide bölgesi. Gördüğünüz gibi tam da üzerinden geçiyoruz. Sebebi şu. <coughs> Pardon, bu bölgede fiyatların yukarı ve aşağı yönlü ivmelerini biraz daha yani hareketlerini biraz daha net görebiliyoruz. Şöyle hemen bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi bu dikdörtgenin bir miktar üzerine çıkıyor fiyatlar. Sonrasında %50 seviyesini test ediyor. Tekrar geri geliyor. Tekrar test ediyor. Tekrar geri geliyor. Yukarı yönlü ataklarda, yani kırılması gereken bölge aslında hacimli olarak 29.98 seviyesi. Bu seviyeyi yukarı doğru kırdığında ikinci direnç bölgesi, ara direnç bölgesi özellikle 31.39 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde tutunur. Aynı buradaki gibi, yani şu konsolide bölge üzerinde işlemler devam ederse sonraki direnç bölgesi zaten 36 20 pardon 36 32 36 33 seviyeleri gündeme gelecek. Bu nedenle de şu konsolide bölgesinin üzerinden çıkıp hatta Fibonacci 150 seviyesinin üzerinde tutulması gerekir. Aşağı yönlü geri çekilmelerde de özellikle hemen biraz önce söylediğim gibi 23'lü seviyeler, yani 24-123'ü aşağıya doğru kırar ise bu seviyenin de aşağıya kırılması halinde geleceği nokta, hemen şuradan tekrar bakalım.
21'li seviyeler, yani 21.267, 21'li seviyeleri biraz aşağıya doğru kıracak olursa özellikle bu bölge biraz daha geri çekilmeyi tetikleyecek, yani sert bir geri çekilişi oluşturacak bölge. Bu nedenle şu bölgeye özellikle tekrar söyleyeyim 29.98, 29.95'li seviyenin üzerisi 29.98. Aşağıda da özellikle 24'lü bölgeler, buraları destek ve direnç bölgeleri. 24'ü aşağıya kırarsa geleceği sonraki nokta 21.32 olur. Burayı da aşağı doğru kırarsa biraz daha geri çekilme ta ki şu seviyelere kadar gelir. Yani 17.65'lere kadar. Yukarı yönlü ataklarda da dediğim gibi 30'lu seviye, yani şu dikdörtgenin en üst seviyesi 29.98, 29.99. Bu bölgeyi yukarı doğru kırar ve Fibonacci %50 seviyesi dediğim 31.30 seviyesinin üzerinde de bir konsolide bölge oluşturursa, yani buranın da üzerinde tutunursa yukarı yönlü ataklarda da geleceği nokta 36.43 olacaktır. Ve sonrasında geçeceğim bir diğer coin, o da bittorent. Bittorent'te hatırlanacağı üzere şöyle bir çalışmamız vardı. Direnç ve destek bölgelerini buraya çekmiştik ve direnç ve destek bölgelerinde özellikle geri çekilmelerde 0.017 seviyesi önemli destek bölgesi demiştik. Yukarı yönlü ataklarda birinci direnç bölgesi 0.025. Bu bölgeyi kırarsa yukarıda da 0.038'i test eder ve kalıcı hale gelirse burada yukarı yönlü ataklarda da test edeceği nokta 0.047 demiştik. Ve görüldüğü gibi yine aynı şekilde şu bölge destek ve direnç bölgesi olarak, yani önemli bir kırılım noktası destek ve direnç bölgesi halinde 0.038 seviyesi. Bu seviyeyi yukarı doğru kırması halinde, yani yine buradaki gibi ataklarının devam ettirmesi halinde yukarı yönlü ivmenin 0.047 olmasını beklerim. Ama bunun için tabii yukarıda bir miktar tutunmasına ihtiyacı var. Sonrasında zaten yukarı yönlü atakların hacimle beraber gelirse 0.047 seviyesine kadar yükselme ihtimali var ama şu bölge özellikle şu birinci mavi ile belli olan yani hemen bir daha bakalım 0.039 ile alt tarafta da 0.025 seviyesi önemli destek ve direnç bölgesi. Yine burada konsolide alan şeklinde işlemlerin devam etmesini beklerim açıkçası. Ve sonrasında da chromia tarafına bakalım. Chromia'da özellikle şöyle bir uzaktan bakacak olursak yine aynı şekilde 7 Eylül kısmını geçiyorum. 7 Eylül'deki geri çekimi. Buradaki destek ve direnç bölgesini göreceğiniz gibi burada bir Fibonacci %38.2 seviyesi var. Bu seviyede önemli bir direnç bölgesi şu anda 0.35. Bu seviyeyi yukarı doğru kırarsa yine aynı şekilde Fibonacci %50 seviyesi, yani yukarıda 0.43 seviyesiyle Aşağıda da 0.35 seviyesi arasında fiyatların dalgalanmasını beklerim ama bunun için özellikle şu anda buranın yani 0.35 seviyenin kırılmasını ve yukarı yönlü atakların devam etmesini beklerim. Bunun için de şu anki görünüm yani Bitcoin'in yukarı yönlü ataklarının 50 binli seviyelere çıkması halinde yine diğer para birimlerini etkileyeceği gibi Chromia tarafında da yukarı yönlü atakların gelmesini beklerim. Ama şu an itibariyle işlemde baktığımız takdirde kritik bir seviye olarak yok. Genelde ara direnç ve destek bölgeleri halinde hareket ediyor ama geri çekilmeler özellikle şu seviyeler yani 0.29-40'lı seviyeleri aşağıya doğru kıracak olursa bir sonraki destek bölgesi 0.26 bölgesi haline gelecek. 0.26-51. Bu nedenle de özellikle şu bölge yani %38.2'nin kırılması ve yukarı yönlü ataklarda da özellikle 0.43, 0.44 diyelim, 0.44 ile aşağıda da 0.36 seviyeleri arasında bir konsolide alanın oluşup ve yukarıya özellikle %50 kırmasını beklerim. %50 zaten kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi burada birkaç defa kırılmış ama tutunma olmadı. Yukarıda iki defa özellikle 0.51 seviyesini test etti. Bu nedenle yine aynı şekilde şu konsolide bölge içerisinde biraz hareketlerin devam etmesini beklerim ki sonrasında yukarı yönlü atakların biraz daha hızlı ve sert gelmesi gerçekleşmesi için. Ardından bir de Litecoin tarafına bakalım. Litecoin'de neler vardı? Litecoin'de de görüleceği üzere yatay bir alan içerisinde işlemler seyrediyor. O da en önemli destek bölgesi şu anda 172.466. Bu seviyeyi aşağıya doğru kırarsa biraz daha sert geri çekilme olur. O da yaklaşık olarak 137.288 seviyesine kadar gelir. Ama yukarı yönlü atakların olması durumunda özellikle geçilmesi gereken seviye ara direnç bölgesi 190.055. Bu seviyeyi kırarsa yukarıda da 215.125 seviyesi önemli direnç haline gelecek. Çünkü gördüğünüz gibi burada birkaç gün üzerinde tutunmaya çalışmış ama sonrasında geri gelmiş. Bu nedenle de bu seviye önemli bir direnç bölgesi haline gelecek. Yine konsolide alan şeklinde devam edecek. Kriptolarda olduğu gibi %23.6, %38.2 seviyesi. Yani aşağıda 172.94'lü seviye ile yukarıda da 215'li 215-25'li seviye arasında bir dalgalanmanın, hareketlenmenin olmasını beklerim ama en önemli kısım %38.2'nin yukarı yönlü kırılıp ve buralarda bir miktar tutunması en önemli etken olacaktır Litecoin tarafında. Şimdi genel itibariyle elimdeki portföyler açısından baktıklarım bunlar ama onun dışında hatırlanacağı üzere daha önce söylemiştim Mantra yani Tether'in yine aynı şekilde bir kripto para birimi ve gördüğünüz gibi %76 seviyesinde. Dego Finance'ın var %9 seviyesinde. Celer Network %5 seviyesinde hep yukarı yönlü ataklar var. Bunlar benim kendi portföyüm olduğu için buraya bir de sonrasında Cardano'yu da eklemekte fayda var. Cardano tarafında da güzel hareketler.